Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yeni bir haftaya başlıyoruz ve yeni bir seneye başlamış olduk. Güzel geçsin inşallah. Ee, evet, o Kova burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili kovalar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor. Yani böyle hayattan böyle beklentileriniz mi e, varmış olmamış, yorgunluk, onun bitkinliği ya da sağlıkla ilgili sorunlarınız var, bununla uğraşmak ya da yakın çevrenizdeki kişilerin sağlıkları, sağlıkları ile ilgili bir takım sorunlar. Yani böyle bir uzun süredir devam eden sıkıntılar, yorgunluklar içerisinde gibi görüyorum sizi. Bir operasyon geçirme ihtimaliniz fazla sevgili kovalar. Yani ya e, gıdanıza, iyi beslenmenize dikkat etmiyorsunuz. Belki kilo almış olabilirsiniz. Yağlanma, karaci- karaciğer yağlanması olabilir bu. E, ya da ne bileyim e, bazı konularda böyle sağlıkla ilgili sınanabilirsiniz. Ya da belki sınanıyorsunuz. Bununla ilgili yorgunluklarınız olabilir. Ayrıca yakın çevrenizdeki kişilerin de böyle bir sorunu olabilir. Sekizli bir zamanda e, ya bir e, ilişkide e, bir e, tekrar barışma ya da bir ilişkide bu böyle devam etmiyor, ayrılalım mı, tamam ayrılalım gibi bir durumu da olabilir. Yani sekizli bir zamanda siz bir konuyu halledeceksiniz. Yani e, ayrı, yani kötü bir konu değil ama bu. Bakın ayrılma bile kötü değil. Yani işte olmuyor, olmuyor, ayrılalım. Ya da biriyle tanışma ya da hayatınızdaki kişiyle bir evlilik kararı bile olabilir. Ee, yani böyle bir gelişme var hayatınızda. Sanki böyle bir kaya parçası, onun üzerinde oturmuşsunuz. Böyle düşmemek için tutuyorsunuz. Hani şey düşünün. Orada pek bir şeyi tutamazsınız ya. Hani e, şöyle yorumluyorum. Hayatınızda böyle kemikleşmiş, sertleşmiş. Belki siz duygu olarak çok katı birine dönüşmüş olabilirsiniz. Ya da tutacak dalınız olmayabilir. İşte herkes e, hayatınızda herkesten darbe yemiş olabilirsiniz. Ya da herkes e, bir şekilde hayatınızdan gitmiş olabilir. Sert yani böyle şey kemikleşmiş bu şey anlamında. Hani böyle taze bir olay değil sanki, e, bir sıkıntı yumağı gibi duruyor burada. Tutunacak yerini bulmaya çalışıyorsunuz, tutunamıyorsunuz. Bazılarınız evlilik yaşamış, ayrılmış olabilir. Bazılarınız aileler, ailenizden birini kaybetmiş olabilirsiniz. Ya da işte çok e, güvendiğiniz insanlardan darbe yemiş olabilirsiniz. E, ya da e, bilmiyorum bir takım sıkıntılara, e, sınavlara tabi tutulmuş olabilirsiniz. E, Değişeceksiniz, dönüşeceksiniz evet ama bu sınavlarınız biraz daha devam edecek gibi duruyor. Burada birazcık kendinize de ayna tutmanız lazım. Neyi eksik yaptınız, neyi yapmadınız, nasıl bir e, haksızlığa izin verdiniz ya da siz nasıl bir haksızlık yaptınız? Yani burada alma verme dengesi, manevi anlamda böyle bir şey var. Bir de parayla ilgili e, bazı para, paylaşımla ilgili de sıkıntınız var. Ee, insanların suratına bir şeyleri söyleyemiyorsunuz, arkalarından söylüyorsunuz. Yani gerçekten böyle bir durum var. Yani böyle e, hakkınızı alamıyorsunuz, vıdı vıdı konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz. E, yani anlattığınız kişi de bu konuya çare bulacak birisi değil. Bir avukat falan da değilse bu ya da başka bir şey. E, yani o hakkınızı almanız, muhatabınızla da yüzleşemiyorsunuz. Bir kaçak göçek durumunuz var hayatınızda. Ee, sanki bazı konularda da sorumluluk almıyorsunuz. Gerçekten sorumluluk almıyorsunuz, sorumluluktan kaçıyorsunuz. Ee, evli olanlar belki çocuğunuzun sorumluluğunu almıyorsunuz, belki eşinizin sorumluluğunu almıyorsunuz. Ailenizdeki bazı şeylerin sorumluluğunu almıyor olabilirsiniz. Ama hayat size e, e, bu hafta itibariyle iki bin yirmi beş e, senesi boyunca size sorumluluklar aldıracak. Yani zorla da olsa aldıracak. Böyle o, o arada da belki kaçmak isteyeceksiniz ama e, yok yani böyle bir e, şimdi hayatı boyunca şimdiye kadar ya da ne kadar süredir bilemiyorum. E, her şeyden kaçmış, sorumluluktan kaçmış, kendi keyfine bakmış. E, yani e, sorumluluk o, sorumlu olduğu kişilerle ilgilenmemiş, öyle düşünün. Yani teksen tamam diyeceğim. Sorumluluk, sorumlu yani birilerine sorumluysanız, yani bir baba anneyseniz, kova kadını, kova erkeği olarak çocuklarınızla ilgilenmediyseniz, karınızla, e, kocanızla ilgilenmediyseniz ya da aile içinde sorumluluk almayan bir bireyseniz, e, hiçbir şekilde elinizi taşın altına koymayan bir bireysiniz. Şimdi hayat size böyle e, çatır çatır sorumluluk aldıracak. Yani kaçışınız yok. Öyle düşünün. Siz almak istemezsiniz yine de kaçışınız yok. Sınanacaksınız. Yani belki bu konularda üzüntüleriniz olacak. Belki şey olacak. Yani çocuğunuzla ilgilenmeyen bir kova burcuysanız çocuğunuzun hayatındaki bir takım şeylerden dolayı e, üzüntü yaşayabilirsiniz. Ya da işte ne bileyim çocuğunuz sizden uzaklaşır. Ben ne yaptım diyebilirsiniz. Kafanızı taşlara <laughs> vurabilirsiniz. E, sorumluluktan kaçan, yani yüzleşeceksiniz. Kaçıyorsunuz ama yüzleşeceksiniz. Bir de söylenmesi gereken kişilere söyleyin. İnsanların arkasından konuşmayın hakkınızı aramak için. Bu şey anlamında söylemiyorum. Bunu yanlış anlamayın.
Atıyorum bana bir hakkım verilmiyor. Gidip o kişiyle konuşmuyorum. Ya bana hakkımı ver bak, yoksa şöyle olur, şu oldu, bu oldu deyip onunla hesaplaşmıyorsunuz. Dönüyorsunuz arkanızı başkalarıyla bunun e, dedikodusunu yapıyorsunuz. Bununla ilgili şikayet ediyorsunuz. Hak, haklı olabilirsiniz şikayetinizde ama konuşacağınız kişi e, bu sorunu yaşadığınız kişidir. Böyle düşünün. E, kaçak göçek dövüşüyor olabilirsiniz hayatınızda gerçekten. E, Yani böyle bir şey var. Hani saklanma, bir gizlenme, bir sak, e, bir şeyleri saklama durumunuz da var ama bence her şey artık açığa çıkacak. E, bekar olanlar için bu sorumluluk evlenmek anlamında olur. Hiç bence evlenmeyi düşünmüyorum, ben evlenmek istemiyorum diyen bir kovaysanız evlenebilirsiniz. Böyle bir sorumluluk olabilir. Hepinizin hayatında farklı gelişecektir bu. Ee, ne bileyim, evli olup belki çocuğunuz olacak, bir çocuğun sorumluluğunu alacaksınız. Böyle bir gündeminiz var ama sekizli bir zaman bence size gerçekten iyi gelecek. Ee, bu arada kemikler, e, diş e, ya da ne bileyim e, a, yani burada bir hani e, bir kaza da olabilir, kemiklerle ilgili bir durum olabilir, ne bileyim e, kemiklerinize sorun çıkabilir e, ya da işte dişle ilgili bir durum olabilir. Bir tedavi sürecine gireceksiniz gibi duruyor. Bu arada sanki e, bu dönemle birlikte size e, bu hafta itibariyle konunuz da para olacak. Para, hakkımı almalıyım. Orası işte mal, mülk varsa işte e, işte bu nafaka, tazminat ya da ne bileyim e, miras, bu konularınız gündeminizde olacak. Para gündeminizde olacak. E, bununla ilgili gelişmeler var ya da uğraşacaksınız. Hakkınızı almak isteyeceksiniz belki ama böyle hakkınızı bence ya direkt o kişiye söyleyin. O kadar hani gelmiyorsa oradan bir cevap, gidin belki resmi kurumlara gitmeniz gerekiyor. Belki şimdiye kadar hep başkalarına anlatmakla şey yaptınız. Şimdi bunu e, hayatınıza ciddi anlamda e, geçirmeniz lazım. Bu da resmi yerlerle olur herhalde ya da o kişiye önce bir söylersiniz ya da kişi ya da kişiler bu şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Öyle de yapacaksınız sanki. Bir sınavınız var açıkçası. Ya ben çekiniyorum bu buraya bir dava mava ya da ben işte ailemle kötü olmak istemiyorum dediğiniz anda e, şimdi artık yok, artık ben bunu yapmak zorundayım deyip bu sefer o sorumluluğa gireceksiniz. Yani belki cesaretli olacaksınız. O da bir sorumluluk.
Uzun yoldan birini bekliyorsunuz ya da siz uzun yola gideceksiniz. Ee, şimdi e, bazı konularda para gelişi var hanenizde ama para kayıpları da var e, sevgili kovalar. Bu e, işte ne bileyim e, oynanan bir takım oyunlar olabilir. Hani böyle internetten var ya, bu olabilir. İşte birine para verip alamamak olabilir. Sizi devamlı sömüren biri olabilir. İşte çocuğunuz, kardeşiniz, bilmem ne, eşiniz belki ya da ne bileyim e, fazla para harcamak olabilir kendi keyfiniz için. E, her şey olabilir. Gelen var evet ama giden daha fazla. Bir geliyorsa on sanki şey var. Şu da olabilir bakın. Evinizin içinde bir tadilat, tamirat, bu, işte o bozulur, onu yenilersiniz. Ee, işte makineniz, oyunuz, buyunuz, bu da bir masraftır. Böyle arka arkaya sanki giden fazla, gelen daha az ona nispeten e, gibi duruyor. Dediğim gibi sizin e, böyle sizin istemeden harcamalarınız olabilir, isteyerek yaptığınız harcamalar da olabilir sevgili kovalar. Umarım güzel bir sene geçirirsiniz. E, Plüto zaten sizde. Bakalım önümüzdeki günlerde kova burçları hangi sorumlulukları alacak e, göreceğiz sevgili kovalar. Hoşça kalın.